Galatasaray Spor Kulübü olarak Türk futbolunun pırıl pırıl tertemiz olması için her türlü faaliyetin destekçisiyiz. Bu manada daha önce de görüşümüzü kulüp olarak belirttik. Dün de yayınladığımız bildiride bunu tekrar pekiştirdik. Burada dikkat edilmesi gereken husus, bakın şeyde e, e, hakemlerimizden Zorbay Küçük olayında bir e, bir, bir şey yaşandı. Şimdi önce e, Sayın Hakem e, linç edildi. Ondan sonra da ortaya çıktı ki e, bu linçe gerek yoktu. E, burada dikkat edilmesi gereken husus e, sapla samanın birbirinden ayrılması. Elbette ki e, bu bahise dalan, bahis oynayan futbolcuların Türk futbol ailesi içinde e, cezalandırılması gerekebilir. Ama bir şeye dikkat etmek gerekir. Çünkü federasyonun kendi yönetmelikleri çerçevesinde bu buna karar veriliyor. Ama e, çok küçük, daha e, çok seneler evvel bu manada bahis oynamış bir futbolcu, dört sene, beş sene evvel bahis oynamış bir futbolcu, bir hafta, iki hafta evvel oynayanla aynı teraziye konulmaması lazım. Bunlar genç arkadaşlar. Belki o gün itibariyle e, bunun farkında olmadan yaptıkları işin e, ne olduğunu bilmeden hata yapmış olabilirler. Ayrıca e, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi bahiste hep zaten bahsediliyor. E, kendi takımına mı oynamış yoksa bambaşka liglerde, bambaşka yerlere, voleybola, basketbola mı oynamış? Bunun da tefrik edilmesi lazım. Futbol ailesi olarak söylüyorum. Bu ayrımı federasyonumuzun yapacağından eminim. E, dolayısıyla amacımız e, etik, Türk futbolunun etik değerleri çerçevesinde e, birleşmesi, e, imaj hakkımızın, imaj, e, Türk futbolunun imajının e, gerektiği gibi olması için burada verilen emeklere saygı duyuyoruz.